E, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
E, kendinizi tanıtır mısınız?
Ahmet Eren, Yahsat e, Türkiye ve e, Batı Asya Ülke Müdürüyüm. E, Yahsat e, Orta Doğu merkezli uydu servisleri veren bir uydu operatörü. E, Direct to Home dediğimiz D T H televizyon servisleri veya uydu internet hizmetleri veya e, hükümetlere verdiğimiz veya şirketlere verdiğimiz uydu hizmetleriyle e, Afrika, Orta Doğu ve Türkiye pazarında yer alıyoruz. Ben de bu, bu kısımlardan sorumlu ülke müdürüyüm.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Peki bu düzenlenmiş olan organizasyonumuz hakkında düşünceleriniz nelerdir bugün için?
Yani yıllardır Türkiye'de, dünyada e, organizasyonlara gidiyorum. Türkiye içerisinde yapılmış şu ana kadarki en iyi organizasyon bu diyebilirim. Özellikle uydu sektörü içerisinde. Çok müthiş bir katılım. Katılımcıların bilgi seviyesi çok üst seviyede. Ee, sunumlar e, inanılmaz bilgilendirici ve dünya trendlerini takip eden hem yerel hem global anlamda sunumlar çok e, başarılı ve ufuk açıcı. Ben e, bu organizasyonun çok devam etmesini istiyorum önümüzdeki yıllarda. Çünkü Türkiye için çok gerekli bir organizasyon ve önümüzdeki yıllarda bu organizasyonun çok büyüyerek gelişeceğini düşünüyorum. Çok faydalı, sektöre inanılmaz faydalı bir organizasyon olarak gördüm.
Bu arada çok teşekkür ediyorum güzel görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Sağ olun.
Teşekkürler.